Ve ilkokulumuzda yaşanan menfur çirkin e, saldırı neticesiyle darp edilen öğretmenimiz için, öğretmenlere yapılan saldırılar için, bir daha hiç olmaması için bugün burada Darıca'da bulunan, çevre ilçelerde bulunan öğretmen arkadaşlarımızla protesto için buradayız.
Kocaeli'de bulunan okulda, öğrencisini korumak isterken veli tarafından saldırıya uğrayan öğretmen için meslektaşları tepki gösterdi. Bir araya gelen sendikalar ve öğretmenler, yapılan şiddeti kınayarak kalem kırdı.
Yaptığım yanımda kar kalıyor düşüncesinin ve bunu haklı çıkaran yasal düzenleme ve uygulamaların büyük rolü vardır. Toplumdaki şiddet eğitimle yok etmenin hesabı yaparken, şiddeti eğitimin içine sokmaya davetiye çıkaran uygulamaların kabul edilebilir bir yanı yoktur. Eğitim çalışanları bir yandan şiddetin toplumun aklını, anlayışını felç etmesine, eğitim başarımızı engellemesine dur demek için genç nesiller üzerinde emek verirken, diğer yandan şiddetin nesnesi haline gelmiş durumdadır. Şiddetin eğitimi tehdit eder boyuta ulaşması acil ve köklü çözüm bulmayı zaruri hale getirmektedir. Uluslararası hukukta ve anayasa ifadesini bulan hayat hakkı ilkesi çerçevesinde kasıtlı ve hukuksuz şekilde ölüme, yaralanmaya ve zarara sebebiyet verilmesini önlemek devletin yükümlülüğüdür. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemini ve idari şartları tesis ederek yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı ve cezalandırıcı bir infaz mekanizmasının gelişme ödevinin hukuk devleti olmanın gereği olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bu doğru.
Darıca ilçesinde eğitim sendikaları üyeleri, yirmi sekiz Mayıs tarihinde Darıca Ressam Osman Hamdi Bey İlkokulu'nun bir veli tarafından basılıp öğretmenin saldırıya uğramasına yönelik tepki gösterdi.
Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı Mehmet Alper Öğretici. Geçtiğimiz günlerde Kocaeli Darıca'da burada yaşanan e, elim hadise sonrasında e, bizler de üyemiz olan Burak öğretmenimize e, destek vermek için buraya geldik ve hep beraber burada tüm sendikaların ortak bir tavrıyla beraber basın açıklaması gerçekleştirdik. Bizler öğretmene şiddeti şiddetle kınıyoruz. Bizler öğretmeni koruyan yasal tedbirlerin bir an dahi beklemeden derhal hayata geçmesini istiyoruz. Bugün Burak öğretmenimize uygulanan şiddetin failleri ne yazık ki serbest bırakılmıştır. Bizler hem avukatlarımız aracılığıyla müdahil olduk hem de sendika olarak bunun yakından takipçisiyiz. Bizler okullarımızın şiddet yuvası olmasını değil, bizlerin eğitim yuvası olmasını e, istiyoruz. Öğretmenler sadece bir gün değil, yılın her günü kıymetli olması gerekir. Bizler öğretmenleri şiddete karşı korurken aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı politikalarıyla öğretmene değer veren uygulama ve politikalar da görmek istiyoruz.